Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Galatasaray'da neler oluyor? Galatasaray'da diğer yerinden oynamaya devam ediyor. Başkanımız Sayın Burak Elmas'ın istifasını istediği Rezan Epözdemir iki gün önce istifa ettiğini açıklamıştı. Çarşamba günü ise YouTube kanalında neden istifa ettiğine dair bazı açıklamalar yapmıştı. Bugün ise yaptığı basın toplantısında istifa kararından vazgeçtiğini dile getirmişti. Ama bunun şöyle söyleyelim. Sportif A Ş'den istifa etti. Başkan yardımcılığına, yani yönetimdeki görevine devam edecek. Bakın burası çok önemli. A Ş'den istifa etti, Sportif A Ş'den. Fakat başkan yardımcısı olmaya devam edecek. Yani başkanla başkan yardımcısı birbiriyle anlaşamayan iki kişi olacak ve koskoca Galatasaray'ı birbiriyle anlaşamayan iki kişi yönetecek. Tabii diğer kurul üyeleri var ama hani bir numaralı üyeler tabii ki başkan ve yardımcısıdır. Şimdi başkanımız Rezan Epözdemir'in istifasını istiyor. İstifa ettikten sonra tekrar geri dönüyor. Şimdi iki kişi düşünün. Başkan ve başkan yardımcısı, iki zıt kişi. Fikirde ayrı düşecekler ki zaten Rezan Bey'in yaptığı açıklamaları da anlatacağım. Şimdi Rezan Bey şunu söyledi. üç eski başkandan aldığım telefonla sizi biz seçtik. Buraya biz getirdik. İstifa etmeyin dediği için de Sayın Rezan Epözdemir de çok pardon bu istifadan vazgeçtiğini dile getirdi. Yani aslında arkasına üç eski başkanı almış bir Rezan Bey'den bahsediyoruz. İstifa etmeden de vazgeçen bir Rezan Bey var. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Başkanı ve yönetim içerisinde bir muhalefet olacak. Bundan sonra bunu bilin. Rezan Bey artık bu yönetimin muhalefetidir. Konuşmak isteyecek, konuşturmayacaklar. Tepki göstermek isteyecek, tepki göstermeyecekler. Şimdi Rezan Bey diyor ki ben üç aydır her maç sonu, her maç sonrası başkanımızla görüştüm ve tepki göstermemiz gerektiğini, çıkıp konuşmamız gerektiğini söyledim ama başkanımız her seferinde beni dinledi fakat konuşmak istemedi, konuşma gereği duymadı. Galatasaray başkanı zırt pırt konuşamaz dedi. Ama diğer başkanlar zırt pırt konuşuyor. Şimdi Beşiktaş başkanı her seferinde hakkı yenildiği zaman çıkıp konuşuyor. Diğer takımları baskı altına almayı biliyor. Hakemleri baskı altına almayı biliyor. Ali Koç megafonla konuşan bir başkan oldu. Her maç sonrası konuşmayı biliyor. Evraklarla federasyona gitmeyi biliyor. Peki bizim başkanımız niye bu kadar pasif durumda? Çünkü kibar. Kibarlıkla federasyona karşı bakalım nereye kadar dayanabilecek? Bir Galatasaray başkanı, koskoca camianın başkanı bu ülkenin en iyi başkanı olmak zorunda. Çünkü sen bu ülkede en çok şampiyon olmuş, en çok başarılı olmuş takımın başındasın. Bu yüzden bu görevini layıkıyla yapmak zorundasın. Ben başkanın bu tavrından sonra başkanın sınıfta kaldığını düşünüyorum. Evet, yaptığı transferler, politika, Galatasaray'daki iç e, olaylar, Amatör branşlara yaptığı yatırımlar olsun. Galatasaray'ın getirdiği seviyeye bakacak olursak tabii ki ligdeki konumu kötü olabilir ama Avrupa'daki konumu çok iyi. Futbolcuların değeri ikiye katladı. Bu konuda evet tebrik edebiliriz. Ama Galatasaray'ın yıllardır federasyona karşı sınıfta kaldığını ve Galatasaray'ın federasyona karşı bir türlü o istediğini yapamadığını, federasyon tarafından doğrandığını, hakemler tarafından doğrandığını her seferinde söylüyoruz. Ama başkanımız biz bağırarak çağırarak iş yapamayız. Bağırmayın o zaman, evraklarla konuşun o zaman. U E F A'ya gidin, F I F A'ya gidin veya federasyonu çıkıp da konuşarak istifaya davet etmeyin. İstifaya gerekirse zorlayın. Ya koskoca Galatasaray başkanının düştüğü şu pasif durumu anlamış değilim. Birilerinden mi korkuyorsunuz? Veya bir kişinin veya diğer kişilerin baskısı altında mı kalıyorsunuz? Buradan çıkıp konuşun. Ben konuşursam yer yerinden oynar gibisinden bu tarz cümleler kullanmayın. Arkasını altını dolduramadığınız kelimeler, cümleler kullanmayın ki bizlerin de size inancı artsın. Havadan sudan konuşmanın bir esprisi yok. Şimdi Rezan Bey diyor ki Galatasaray ve Fenerbahçe'den dost olmaz. Fiziken kurallara aykırı bu bir durum. Biz bunu zaten yıllardır söylüyoruz. Her yayınımızda söylüyoruz. Ya bir kadına şiddete hayır maçı yapıyorsun. Kadın futbol takımlar ilk defa kurulmuş. İlk defa bir maç yapacaklar. Ve maç sonrası Fenerbahçe yönetim yönetiminden Erol Bilecik çıkıp diyor ki biz Cincon'a yedi attık diyor. Ya kadına karşı şiddet, şiddete hayır diye bir düzenleme yapıyorsun. Ne kadar güzel değil mi? Hepimizin annesi var, kız kardeşi var, ablası var, eşi var. Yani bu durumda örnek alınması gereken bir maçken yaptığınız işe bak. Şimdi sen çıkıp o maçtan sonra konuşmuyorsun. Bir de üstüne üstüne Kadıköy'de maç yapacaksın. Rezan Bey çıkıp konuşmak istiyor, konuşturmuyorsun. Galatasaray'ın hakkını savunmak isteyen bir başkan yardımcısı var. Sen bunu buna izin vermiyorsun. Rezan Bey diyor ki zaman zaman yalnız kalsam da dilimin döndüğü kadar Galatasaray'ı savunmaya çalıştım diyor. Neden yalnız kaldı? Konuşturtmadılar. İki aydır Rezan Bey'i konuşturmayan bir yönetim var. Ben bunu her seferinde söylediğim zaman da tepki gösterdiler bana. Hayır, başkan susturmadı. Rezan Bey'i susturan, Rezan Bey'in konuşmasına engel olan kişi Sayın Burak Elmas'tır. Burak Bey yüzünden Rezan Bey aylardır konuşmuyor. Rezan Bey Galatasaray'ı en iyi şekilde savunacaktır. Savunmaya devam etmeli. Yönetimin buna izin vermesi gerekiyor. Yani Galatasaray'ın bu kadar ligde on iki puan hakemler yüzünden kaybetmesi elbette ki işte baktığımız zaman kötü futbol da var. Bu kötü futbolun getirdiği sonuçlar da var ama hakemler yüzünden çok fazla puan kaybettik. Yani bu puan kaybına bir şekilde dur demek lazım. Gerekirse zırt pırt da olsa, günde on defa da olsa çıkıp konuşacaksın. Galatasaray dokuzuncu ligde ya.
Sıralamaya bakmaktan usanıyoruz artık biz. Koskoca Galatasaray camiasının geldiği duruma bakın. Siz seçim döneminde bulunduğunuz vaatlerde biz bu federasyonu işte gerekirse tepkimizi gösterip indireceğiz, değiştireceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Nerede bunlar? Eğer Galatasaray Başkanı olmaya devam etmek istiyorsanız uzun bir süre ki projeniz bu şekilde, o zaman gerekeni yapmak zorundasınız. Sessiz kalmaktansa ha birilerinden korkuyorsanız çıkıp açıklayın. otuz milyon sizin arkanızda. Rezan Bey'in bugünkü istifa kararından vazgeçme işi bence son dönemlerin en şok edici bir gelişmesi oldu. Şimdi ne olacak peki? Bunu konuşalım isterseniz. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Federasyon diyecek ki artık Galatasaray bölündü. İç savaşı var Galatasaray'da. Yönetim kendi içerisinde bölündü. Başkanla başkan yardımcısı zıt. Biri bize tepki gösterecek, diğeri susturacak. Çünkü diğeri kibar. Bize kıyamaz. Federasyona kıyamıyor çünkü. Sadece gideceksiniz diyor. O kadar, başka, başka bir şey demiyor. Şimdi federasyon sahada Galatasaray'ı doğramaya devam ederse başkanımız ne tepki gösterecek? Gösterebilecek mi ya da? Federasyonun işine geldi bu durum ya. Galatasaray çalkalanırken federasyon Galatasaray'ı daha rahat doğrayacak. Bak önümüzde bir Başakşehir maçı var. Ve bu maçta Galatasaray'ı çok rahat doğrayabilecekler. Çünkü sen bir iç savaştasın. Federasyona karşı, Merkez Hakem Kurulu'na karşı veya sosyal medyaya, ulusal kanallara veya Türkiye'deki diğer taraftarlara karşı birlik, beraberlik içerisinde olacağımız yerde maalesef ama maalesef kendi içerimizde bölündük. Şimdi Galatasaray'ı işte parça parça böldüler. Şimdi daha rahat doğrayabilecekler. Bir kurumu nasıl parçalarsınız veya nasıl dışarıdan yönetebilirsiniz biliyor musunuz? Bu dünyanın bir düzenidir. Böl, parçala, yönet. Galatasaray'ı şu anda parçaladılar. Şimdi ikiye böldüler. Önce bir parçalanma, şimdi ikiye böldüler. Başkan ve yardımcısı ikiye bölünmüş durumda. Şimdi Galatasaray'ı çok daha rahat şampiyonluktan etmeye, etmeye devam edecekler. Sahada doğramaya devam edecekler. Umarım başkanımız Rezan Bey'in e, uygulamalarına, Rezan Bey'in fikirlerine saygı duyar ve Rezan Bey'le bir barış mesajı yayınlar, birlikte bir basın toplantısı veya bir e, mesaj yayınlarlar ve bu iç savaşı sonlandırırlar. Olması gereken bu. Başkana ve başkan yardımcısına yakışan budur. İçeride biz parçalanmış, bölünmüş bir yönetim istemiyoruz. Birlik, beraberlik içerisinde taraftarıyla, yönetimiyle, futbolcusuyla birlik olmuş bir yönetim istiyoruz.
Çok şey istemiyoruz. Ancak bu şekilde bu federasyona karşı birlik olabiliriz. Ve bu federasyonu yıkabiliriz. Diğer türlü yıkamayız sevgili Galatasaraylılar. Lütfen. Yani Galatasaray'a bu yönetim bu şekilde yönetmemeli Galatasaray'ı. Evet, videomuzun da sonuna geldik. E, şimdilik aktaracaklarım bunlar. Yine canlı yayınlarımızda daha detaylı konuşmaya devam edeceğiz. Bu konunun da takipçisi olmaya devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bizlere abone olursanız ve like atarsanız seviniriz. Hoşça kalın.